Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Üzüntülü veda. Ünlü isimlerden Hasan Yalnızoğlu'na veda. Acıların dindi. Survivor ile tanınan ünlü oyuncu ve dansçı Hasan Yalnızoğlu, elli yaşında hayatını kaybetti. Yalnızoğlu'nun vefatının ardından ünlü isimler ardarda başsağlığı mesajları yayınladı. İşte ünlü isimlerin Hasan Yalnızoğlu paylaşımları. Türkiye'nin tanınmış dans gruplarından Sultans of the Dance ve Anadolu Ateşi'nde baş dansçı olarak büyük başarılar kazanan Hasan Yalnızoğlu, elli yaşında hayatını kaybetti. Ünlü isimler Hasan Yalnızoğlu'nun vefat haberinin ardından ardarda başsağlığı mesajları yayınladı. İşte o paylaşımlar. Acun Ilıcalı değerli arkadaşımız Hasan Yalnızoğlu'nu kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun. TÜMAY ÖZOKUR şaka mısınız ya, teker teker gidiyorsunuz. Çok sevdim lan seni, sen de beni çok. Adam, Ezel Akay ah sevgili Hasan. İyi kalpli, vicdanlı ve yetenekli dostum, oyuncum, Hasan Yalnızoğlu, maalesef vefat etti. Sevenlerinin başı sağ olsun. Ahuya yumuşak G T U melekti o her zaman. Işıklar içinde uyu, çok üzgünüm Deniz Pulaş canım arkadaşım. Mekanın cennet olsun, hepimizin başı sağ olsun. Çok mücadele verdin, acıların dindi. Evladın bize emanet, Berk Oktay ebimiz oldun abi, mekanın cennet olsun. Zaman iğrenç bir şey, Yeşim Salkım iyiler mi gider hep erken erken, nur içinde yat. Kubat inlettin be Hasan'ım, fena inlettin bizi koca yürekli dostum benim, dünyanın en nazik insanı, karıncayı incitmeyen merhametli kardeşim benim. Ne kadar mutlu olmuştun bu türküleri söylerken ve programı kaydederken, benden bir hoş seda kalsın Kubat'ım, demiştin. Bir yandan ağlayıp bir yandan da söylemiştik iştahlı iştahlı, acılı ailenin ve tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Mekanın cennet ve gönüller olsun Hasan'ım. Hakan Hatipoğlu Survivor'ın efendisi, iyi insan, örnek adam Hasan abimiz, Hasan Yalnızoğlu'nu kaybettik. Güzel insandı, güzel anılarımız. Seni çok özleyeceğiz Hasan abi, hiç unutmuyorum. Bundan yedi sekiz sene önce Karacaahmet'te, annenin cenazesinde sana başımız sağ olsun abi dediğimde, sağ ol Hakan, hepimizin gideceği yer. Bir gün anama kavuşacağım demiştin, hiç gitmedi aklımdan o kuvvetli duruşun ve bu cümlen. Annenle kavuştun abi, mekanın cennet olsun. Nihat Altıkaya mekanın cennet olsun güzel kalpli insan, Avatar Atakan çok sevdiğim güzel insan Hasan Yalnızoğlu'nun vefatını üzüntüyle öğrendim. Mekanın cennet olsun güzel insan. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı. Hasan Yalnızoğlu kimdir? yirmi Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Hasan Yalnızoğlu, Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu ve Marmara Üniversitesi Yöneticilik mezunudur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Best Model of Yarışmasında ikinci olan Yalnızoğlu, Türkiye'nin tanınmış dans gruplarından Sultans of the Dance ve Anadolu Ateşi'nde baş dansçı olarak yer aldı. Survivor Ünlüler, Gönüllüler yarışmasında ikinci olan Yalnızoğlu, iki bin on beş yılında Acun Ilıcalı'nın T V sekiz ekranlarında düzenlediği Survivor All Star yarışmasında Gönüllüler takımında yer aldı ve yarışmayı beşinci olarak tamamladı. Hasan Yalnızoğlu, iki bin iki yapımı Karaoğlan ile başladığı oyunculuk kariyerinde ise on sekiz yapımda rol aldı. iki bin yedi yılından bu yana dansçı Tatiana Rijayana ile mutlu bir evliliği olan Yalnızoğlu'nun yedi yaşında bir kızı bulunuyor.